Gölette kavga.
Kat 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 kat.
Kurbağacık bana yine oyun oynamış. Bunun hesabını soracağım. Bak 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 bak.
Geldi bahar ayları, şimdi şarkı söyleme zamanı. Bu, ha? İyi ama en sevdiğim yaprak nereye kayboldu böyle? Ha?
Bak. Bak bak.
Bakın mavişim ben, sakar bir ördek. Kaderime isyan ederim akşama dek. Gülmem genelde, asarım surat, sinirlenecek bir şeyler bulurum mutlak. <laughs>
Senden de bıktım, bu göletten de. Şimdi gidiyorum ve bir daha asla geri dönmüyorum. Bak, bak,
Güzel. Ben de biraz kafamı dinlerim.
Ben de öyle. Bak.
Affedersin Maviş ama banyo yapacağım ben.
Zaten önemi yok. Banyo küvetin göletime hiç benzemiyormuş.
Maviş, bahar geldi artık, hava çok güzel. Neden göletine gidip bunun tadını çıkarmıyorsun? Git de kurbağayla barış.
Söz konusu bile olamaz. Onun sefil ve yeşil suratını bir daha görmek istemiyorum.
Merhaba kurbağacık. Canın mı sıkılıyor senin?
Evet, çok canım sıkılıyor. Kendi kendine saklambaç oynamak sıkıcı oluyor.
O zaman neden gidip Maviş'le barışmıyorsun ki?
Söz konusu bile olamaz. Şaka olsun diye en sevdiğim yaprağı altından çekti. Onun o mavi suratını bir daha görmek bile istemiyorum.
Peki.
Çamur Zarif'in tüylerini kahverengiye çevirdi. Bu harika bir fikirdi Manon. Ve benim yünümün sayesinde çok güzel bir yelesi oldu.
Şimdi bu böğürtlenleri dilinin kıpkırmızı olmasını sağlayacaklar. Umarım Maviş'le kurbağayı barıştırma planımda başarılı olurum arkadaşlar.
Kurbağacık, imdat! Maviş'in başı büyük dertte.
Hı? Ha?
Şu anda ormanda, o kocaman kayanın altında duruyor. Koca bir dağ aslanı da ona saldırmaya hazırlanıyor.
Bir aslan ona saldırmaya mı hazırlanıyor? Ormanda mı? Hadi hemen gidelim.
Maviş, imdat!
Ha?
Kurbağacık şu anda ormandaki kocaman kayanın yanında ve bir aslan ona saldıracak.
Hadi hemen gidelim. Aslan bu mu?
Aslan bu mu? Hemen git buradan seni koca canavar.
En iyi arkadaşıma dokunmaya kalkma sakın. Git buradan yoksa pişman olursun.
Çok iyi rol yaptın Zarif.
<laughs> Yaşasın, başardık, birlikte başardık.
<laughs> Yaşasın, biz harikayız. <laughs> Harika bir ekibiz. <laughs> Vak vak.
<laughs> Oraya vaktinde yetişip seni kurtarabildiğime çok sevindim doğrusu. Sonuçta ben senin en iyi arkadaşınım. Orada söylediğin şey buydu.
Kim söyledi, ben mi? Yo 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 yo, benim söylediğim şeydi. Şey dedim, düşmanım. Hem asıl ben seni kurtardım.
Ne dedin sen? Ben seni kurtardım.
Oh harika.
Başı dertte olan ben miydim?
İşte her şey eski haline döndü. Artık bütün bahar boyunca didişip dururlar arkadaşlar.
Şimdi aslan
<laughs>
benim sayemde.
Bahar geldi sonunda, tüm doğa uyanışta. Havalar ısınıyor, her yer yeşeriyor. Bekliyorduk sabırla ama geldi sonunda. Çevrene bir baksana, tüm renkler burada ve çiçekler açıyor, misler gibi kokuyor. Tüm hayvanlar bahçede tadını çıkarıyor. Bahçe biraz ilgi bekliyor, hava güzelleşiyor. Tüm bitkiler kokuyor, bahar geliyor. Yürüyüş yapalım mı seninle? Etrafa bakalım mı? Sonunda bahar geldi, bizi mutlu etti.